Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Grafoloji eğitimine devam ediyoruz. Daha öncesinde grafoloji eğitiminde harflerin meyil yönü, harf aralıkları, kelime aralıkları, satır aralığı, satır yönü ve marjlar gibi birçok konuya değindik. Şimdi ise yazının boyutundan devam edeceğiz. Yazının boyutu kişinin ayrıntıcı olması ya da kendine odaklı olması ile ilgili kişi hakkında bilgi vermektedir. Küçük yazı, büyük yazı ne anlama geliyor? Normal yazı boyutu hangi anlamlarda? Onlardan bahsedelim biraz da. Eğer küçük yazı ise kişi sayfaya göre bir sayfada kişinin yazıları sayfaya oranla çok minik minik kalmış ve bir sayfaya fazlaca eğer yazı sığdırılmışsa bu kişinin ayrıntılarla ilgilenen bir kişi olduğunu, titiz bir karaktere sahip olduğunu söylemek mümkün. Ama bazı zaman diliminde de gerekli gereksiz böyle ayrıntılara takılmaya, kafa yormaya meyilli olan bir kişi tipini gösterebilir. Burada bu kişiyle alakalı çekingen ve içe dönük bir yapısı olduğundan da bahsetmek mümkün. Ayrıntılarla ilgilenmeleri onların biraz daha sosyal ilişkilerde kendilerine daha fazla odaklanmalarına yol açabilir. Yani burada söyleyeceğimiz şey, eğer bir yazıda ne kadar fazla kelime sığdırıyorsa, ne kadar minik minik yazıyorsa aslında detaylarda daha fazla kendini anlatma, daha fazla kendine odaklanma gibi, detaylarda boğulma gibi bir yapıyı gösteren kişi çiziyor bize diyebiliriz. Peki büyük yazı tipi ne anlam ifade ediyor? Hemen ona değinelim. Büyük yazı sahipleri de kendilerini ortaya koymaktan ve böyle fark edilmekten hoşlanan kişilerdir. Yani beni fark edin diyerek bir nebze olsun böyle kendini göstermeleri mümkün diyebiliriz. Fark edilme isteği kişinin kendisine fazlasıyla odaklanmasına ve bu yüzden de etrafındaki insanları fark edememesine yol açar. O kadar fazla kendisine odaklanmıştır ki çevresinde yaşananlardan birazcık daha bir haber olduklarını söylememiz mümkündür.
Zaman zaman böyle kendilerine gösterme çabasında böyle aşırıya kaçtıkları da kaçtığını da gözlemleyebiliriz. Ayrıntılara çok önem vermiyor olmaları muhtemeldir. Biraz daha kendileri ön plana çıkmak, ister böyle işin, olayların falan çok detaylarıyla ilgilenmek istemeyebilir. Sadece burada yazının büyüklüğü gibi kendisini ortaya koyma telaşı içerisinde olduğunu söylememiz mümkündür. Peki büyük ve küçük yazıdan bahsettik. Normal yazı bizim için ne ifade ediyor? Dediğimiz gibi ne büyük ya da ne küçük yazı büyüklüğünde olan, ikisinin ortasında kalan yazı tipi için bunu söylememiz mümkün. Peki bu büyüklükte bir yazı tek başına değil de başka parametrelerle de birlikte değerlendirilmeli. Nasıl yani? Bu parametreler eğer destekliyorsa bu tür yazı sahibi için bir dengeli bir ruh haline sahip olduğu çözümlemesine varılabilir. Yani burada normal büyüklükte yazılıyor. Bu kişi dengeli bir ruh haline sahip. Ne yapmıştık? Şu ana kadar bir sürü parametreyi inceledik. İşte ne dedik? Yazının sağa sola meyilli olması, marjlarda açıklıkların üst ve alt, sağ sol gibi marjların ne kadar genişlikte bırakıldığı, ne kadar ara verildiği, bunların hepsine odaklanarak bir şeyler söylemiştik. Bunları da değerlendirmeye tabi tutabilirsiniz. Sadece burada yazının büyüklüğünden ziyade daha öncesinde incelediğimiz şeyleri de dikkate alırsanız o kişiyle alakalı biraz daha ona yakın değerlendirme olacaktır. Yani kişiye daha doğru bir yaklaşımla karar verme sürecine katkı sağlamış oluruz. Peki başka ne diyebiliriz? Dengeli bir ruh hali kişinin diğer insanlarla ilişkilerine de pozitif halde bir normallik getirmesini bekleyeceğiz tabii ki. Evet, bugünlük yazı boyutuna değindik. Bir sonraki dersimiz ise yazının bölgesel boyutu ne anlam ifade ediyor, ona geçeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.